Karşımda Samsung Galaxy S yirmi beş var ve bugün size ses kaydediciyi nasıl kullanabileceğinizi göstermek istiyorum. Öncelikle kaydedici uygulamasını açın ve çıkan tüm pencerelerde izin vere dokunun. Daha sonra kaydı başlatmak için alttaki bu kırmızı düğmeyi kullanın. Son bir kez daha izin vere dokunun. Ve gördüğünüz gibi kayıt başladı. Kaydı duraklatmak veya devam ettirmek için aynı düğmeyi kullanın. Yerimi eklemek için yukarıdaki bu simgeye tıklayın. Kaydınızı hemen dinlemek için kaydı duraklatın, kaydırın ve soldaki bu düğmeyi kullanın. Kaydı bitirip kaydetmek için ise sağdaki düğmeye tıklayın. Şimdi kayda bir isim verin ve kaydete basın. Gördüğünüz gibi benim kaydım başarıyla oluşturuldu. Kaydı çalmak için üzerine tıklayın, yönetmek için bu seçeneklerin hepsini kullanabilir ya da geri dönüp kaydı basılı tutarak diğer tüm seçenekleri kullanabilirsiniz. Örneğin silmek gibi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.